Çocuklar, anne teyzenizi üzmeyin. Tamam baba. Neyse. Merak, merak etme. Merak etme babası. Beni hiç üzmezler onlar. Hadi neyse çocuklar gidelim. Neyse görüşürüz. Size iyi eğlenceler. Hadi biz de girelim artık. Ah, sizi sürmeyi unuttum. Niye sepette taşınıyorsunuz ki siz? Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Şey, biz Optik İllüzyon Parkı'na bilet almak istiyorduk da. Rezervasyonunuz var mı? Ee, sanırım var. Rezervasyonu başka biri yaptırdı da. Peki hemen gidip bakayım. Çocuklar bakın, sizi dışarı çıkartacağım ama sakın ama sakın bir yerlere kaybolmayın. Beni takip edin, tamam mı? Ta- tamam. Söz. <laughs> Değil. <laughs> Değil. <laughs> Söz veriyoruz, merak etme. Az önce söz dedin ya. Evet. Söz veriyoruz değil aslında. <laughs> Ben etrafta kaybolurum. Neyse. Düşmese de. Neyse. Kalk hadi. Üf, İlla uyuyacak mısın bal? Evet kahve. Üf. Bu çocukla uğraşılmaz. Aa. Optik illüzyonlar ne kadar güzelmiş. Evet, çok güzeldir. Arkadaşlar videoya bir ara veriyoruz. Hastayım, o yüzden telefon sallanıyor ve sesim kötü geliyor olabilir. Her like benim